Semra Alkan, 7 Ekim 2022, Karar. Kılıçdaroğlu'nun unlearning hamlesi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun başörtüsüne yasal güvence teklifi cesur bir adım olarak nitelendirilebilir. Zira böylesi önemli adımları atmak kolay değildir. Hele ki zor dönemlerde atılan adımların önünü, arkasını, yanını, yöresini defalarca düşünmek, tartmak gerekir. Dolayısıyla atılan adım amasız, fakatsız önemlidir. Şimdi bu adımın alt detaylarına bakmaya çalışalım. İçinden geçtiğimiz süreçte partilerin tek başına kazandığı ya da kaybettiği bir sistem hali hazırda olmaması nedeniyle liderlerin hem kendi tabanını bir arada tutması hem de ittifak içinde olduğu diğer partilerin tabanlarıyla oluşabilecek makasın azaltılması yönünde de gayret göstermesi bekleniyor. Dolayısıyla atılan adımı yukarıda belirtilen açıklamaya bağlayıp kısa yoldan konu kapatılabilir ve fakat bu girişim güdük kalır. Bir anlamda konuya sadece bu zaviyeden bakmak kolaycılık olur. Zira atılan adımın derinlerine inilmesinin önemli olduğu düşüncesindeyim. Tam da bu noktada yönetim literatüründen bazı detayları belirtmek isterim. Örgütsel öğrenme, örgütlerin bilgi birikimini depolayarak yetenek yelpazelerini genişlettikleri süreçlerle ilişkilidir. Öğrenme sürecinin tersi ise unutmadır. Diğer taraftan geçmiş bilginin bazı unsurları yeni kabiliyetlerin gelişimiyle bir çatışma içerisinde ise örgütsel unutma, bilinçli olarak gerçekleştirilmesi gereken ve rekabetçiliği artıran bir unsur haline gelmektedir. Bu noktada unutmayı öğrenme, unlearning kavramı karşımıza çıkmaktadır. Kısaca şunu demek istiyorum. Hali hazırdaki düşünme biçimleri, mevcut yöntemler bizim yeni bilgileri öğrenmemizi, yeni yöntemleri kullanmamızı engelliyorsa, gelişmenin önünde bariyer olarak duran engelleri terk etmek, değişimin önünü açmak gerekebilir. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun başörtüsüne yasal güvence teklifiyle birlikte unutmayı öğrenme süreçlerinin devreye sokulduğu söylenebilir. Buradan hareketle siyaset yapma usullerini değiştiriyor Kılıçdaroğlu denilebilir. Hem kaygıları ortadan kaldırmayı amaçlıyor hem de zamanında derin yaraların açılmasına sebep olan bir yanlışlıkla yüzleşiyor. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun hamlesinin değerli olduğu düşüncesindeyim. Diğer taraftan atılan adımla ilgili dirençlerin olması da son derece doğaldır. Zira değişime karşı olan direnç de çoğunlukla duygusal kökenlidir ki duyguları yönetmeyi öğrenmek de değişimi gerçekleştirmeye yaklaşmak anlamına gelir. Evet, zamanında hatalar yapıldı ama şu an görüyoruz ki ana muhalefet partisi olarak CHP'nin siyasette çok daha belirleyici bir rol üstlenmeye başladığı söylenebilir. Önceki yazılarımda helalleşme söylemini ilk bakışta ezber bozan bir söylem olarak belirtmiştim. Şimdi bununla ilgili somut adımların atılmasıyla birlikte helalleşmenin stratejik bir hamleye dönüştüğü belirtilebilir. Ayrıca sahada helalleşme söyleminin pek içselleştirilmediğini söylemiştim ve bu içselleştirmenin liderden parti teşkilatlarına ve en sonda tabana doğru yansıması beklenir diye belirtmiştim.
Görünen o ki şu an lider nezdinde bir içselleştirme sürecinin başladığı söylenebilir. İdeal olanı bu içselleştirme sürecinin tabana doğru inmesidir. Diğer taraftan bu adımları atmanın kolay olmadığı gün gibi ortadadır. Zira içerisinde birçok riski barındırıyor. İnce bir ip üzerinde yürümek misali. Bu bağlamda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun hamlesine jet hızıyla cevap verdi ve anayasa kartını açtı. Nitekim Kılıçdaroğlu'nun çıkışına Erdoğan'ın bir karşılık vermesi beklenen de bir gelişmeydi. Burada önemli olan bu süreçleri yönetebilmektir. Bir anlamda atılan adımın sağlıklı bir şekilde gerisinin getirilebilmesidir. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan, başörtüsü meselesinin zorluklarını birebir yaşamış, bir anlamda içselleştirmiş bir liderdir. Dolayısıyla Erdoğan'ın bu meseleye olumlu bir yaklaşım göstermesi, temel bir problemle ilgili normalleşme emarelerinin görülmesi anlamına gelecektir. Dileğimiz bu meseleyle birlikte geride kalan tüm meselelerde de özgürlük ve demokrasi alanının genişletilmesidir. Semra Alkan.